Indiana'dan Cumhuriyetçi Senatör Todd Young ve Virginia'dan Tim Kaine, Papa Francis'e birlikte bir mektup göndererek Papa'yı Çin'deki dinlere yönelik zulmü ve insan hakları ihlallerini, özellikle de Çin Komünist Partisi tarafından Doğu Türkistan'da Uygur Müslümanlarına yapılan zulmü kınamaya çağırdı. İki senatör Papa'ya yazdığı açık mektupta Çin Komünist Partisi Sincan'daki Uygur nüfusuna karşı yıllardır totaliter terörist eylemler başlattı. 1 milyondan fazla Uygur'un insan hakları sözde eğitim kampında açık bir şekilde ihlal ediliyor. Çin Komünist Partisi sayısız kadının zorla kürtaj, kısırlaştırma ya da istemsiz doğum kontrol yöntemlerine maruz kalmasına izin verdi. Geçen yıl Sincan'ın doğurganlık oranı %24 düştü. Uzmanların tanımladığı gibi bu nüfus soykırımının bir parçası. Uluslararası toplum Sincan'da köleliği ve zorla çalıştırmayı ortadan kaldırmaya çalışırken bu uygulamalar sosyal kontrol ve ekonomik ilerleme için araçlar olarak kullanılıyor. Bu tür sistematik adaletsizlikler ve ihlaller meydana geldi. İnanç ve kültürel pratiğini aşırılık ve terörizmle ilişkilendiren yasal çerçeve altında. Kısacası Çin Komünist Partisi konuşma, kültür ve dini inanç kavramlarına savaş veriyor denildi. Hollanda'daki ABD Büyükelçiliği yetkilisi Uygurlarla görüştü. ABD'nin Hollanda Büyükelçisi Peter Hoekstra'nın 20 Ekim 2020'de Hollanda'daki Avrupa Doğu Türkistan Eğitim Derneği üyeleriyle öğle yemeği için bir araya gelmesi planlanıyordu. Ancak Çin virüsü salgını nedeniyle görüşmeye katılamayan Büyükelçi kendi yerine bir büyükelçilik yetkilisini görevlendirdi. Heyetle bir araya gelen ABD Büyükelçiliği yetkilisi Uygurların durumunu dinledi ve yönetim kurulundan gelen soruları yanıtladı. Görüşmede ABD yetkilisi önemli konularda Uygur heyetiyle fikir alışverişinde bulundu. Son olarak dernek başkanı Abdurrahman Abdullah, Büyükelçi Sayın Peter Hoekstra'ya Uygurların kültürel mirasını yansıtan elde dokunmuş bir halı hediye etti. Tayvan Doğu Türkistan Derneği Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni Çin'in Uygur soykırımı nedeniyle 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarını iptal etmeye çağırdı. Tayvan Doğu Türkistan Derneği Direktörü Times gazetesinde 19 Ekim tarihli bir makalede bu çağrıyı yaptı. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne çağrıda bulunan direktör, Çin sınırları içindeki tüm etnik grupların din özgürlüğü ve insan haklarıyla ilgilenen herkesi 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarını iptal etmesi için Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne baskı yapmaya devam etmeye çağırıyoruz. Uluslararası Olimpiyat Komitesi onu feshetmezse yarışın büyük boykotundan kaçamayacak. Tıpkı Dünya Sağlık Örgütü gibi dünyanın en utanç verici ikinci uluslararası örgütü olacak, dedi. Direktör, Pekin hükümetinin Çin'deki en hızlı nüfus artışına sahip Uygur bölgesini 2-3 yıl içinde en yavaş artan nüfusa sahip bir bölge haline getirmek için çok para harcadığını vurguladı.
Voice of America'nın haberine göre Avustralya ve Çin arasındaki gerginlik tırmanırken Çin, Avustralya pamuk ihracatına misilleme amaçlı bir baskı başlattı. Avustralya Pamuk Endüstrisi CEO'su ve Avustralya Pamuk Taşımacılığı Sendikası Başkanı yaptığı ortak açıklamada Çin tekstil fabrikalarının Avustralya pamuğunu kullanmayı askıya aldığını açıkladı. Bilgilere göre Avustralya'nın 10 yıllardır Çin'e pamuk ihraç ettiği ve Avustralya'nın Çin'e ihraç ettiği başlıca tarım ürünlerinden birinin de pamuk olduğu, yıllık toplam pamuk ihracatının 2,5 milyar dolar olduğu tahmin edilirken Avustralya pamuklarının yaklaşık %65'i Çin'e ihraç edildiği aktarıldı. Avustralya-Çin ilişkilerinin Avustralya'nın 2018'de Çin'i ülkenin iç işlerine karışmakla suçlamasından bu yana kötüleştiği biliniyor. İki taraf arasındaki ilişkiler bu yıl Nisan ayında Avustralya Başbakanı Scott Morrison'un uluslararası toplumu Çin virüsünün kökenine ilişkin bağımsız bir soruşturma başlatmaya çağırmasının ardından tırmanışa geçmişti. Çin ve Tayvanlı diplomatların Fiji'deki bir etkinlik sırasında kavgaya tutuşmasının ardından taraflar birbirini suçladı. Bu ayın başında Tayvan'ın Fiji'deki ticaret ofisinin düzenlediği Ulusal Gün resepsiyonu sırasında meydana gelen arbedede bir Tayvanlı kafa travması geçirmiş, bir Çinli ise yaralanmıştı. Tayvan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre arbede resepsiyondaki Çinli misafirlerin programı aksatacak şekilde fotoğraf çekmesi ve misafirler hakkında bilgi toplaması üzerine çıktı. Çin'in iki sistem tek devlet önerisini reddeden Tayvan'ın Dışişleri Bakanlığı resmi Twitter sayfasında Çin'in medeniyetsiz kurt savaşçılarının Fiji'de diplomatlarımıza yönelik şiddetini şiddetle kınıyoruz. Egemen bir devlet olarak her yıl her yerde Tayvan Ulusal Günü'nü kutlamaya devam edeceğiz dedi. Ulusal Gün kutlamalarını eleştirerek Fiji hükümetinin ilgili kural ve düzenlemelerini ihlal ettiğini savunan Çin Büyükelçiliği, o akşam Fiji'deki ticaret ofisi personeli resmi görevini yerine getiren Çin Büyükelçiliği personeline karşı kışkırtıcı şekilde davrandı ve yaralanmasına neden oldu açıklamasında bulundu.